Selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün OnePlus Nord C E modelimin kutu açılımını birlikte yapacağız. Paketlemesi güzel. Yurt dışı aldım cihazı. Yanımda kesici bir alet yok. Biraz uğraşacağım. Güzel sarmışlar. Evet. Bu şekilde bir kutuyla geliyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Tabi orijinal kutusu bu değil. Bakalım. Ekstradan bandı falan yok herhalde. Wow. Cihazı şöyle göstereyim. Bir yandan aça durayım. Şarj uyarısıyla karşı karşıya kaldım. Ve içeriği, şarj adaptörü, maksimum otuz wattlık orijinal kendi kablosu. Bu neymiş? Bu da boş. <clears throat> Kendi orijinal kılıfıyla birlikte. Oo. Şöyle söyleyeyim, hafif bir cihaz ve elimde hissiyatı vesaire güzel. Cihazımızın alt tarafında hemen kulaklık girişi hemen şurada. Keşke bu tarafta olsaydı. Şarjda oynarken vesaire daha rahat olurdu. Yan tarafta güç düğmesi ve diğer yan tarafında ses açma kapatma tuşu var. Burada ahize. sekize yüz yirmi sekizlik versiyonu var. Elimde şu an, onu sipariş verdim. Dolar sürekli yükselişte olduğu için Gücüm buna yetti diyebilirim açıkçası. Evet, kutu açılış videomuz bu şekildeydi. Eğer videom talep görürse inceleme videosunu da çekmek isterim. Dolar şu an dokuz on beş civarı. Ve ben üç bin iki yüz elli liraya aldım bunu. İthalatçı garantili hmm, bakmıştım internetten ve beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira, altı bin liraya gördüm en son. Yani iyi mi yaptım, kötü mü yaptım yorumlarınızla belirtirsiniz. Teşekkürler, sağ olun.